Herkese merhaba. Uzun süre sonra yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. En son çeyizime alışveriş yaptığımda bu şekilde kutu açılımı videosu çekmiştik. Şimdi beşinci yılımda yeni bir süpürge alma ihtiyacı hissettik ve tesadüfen bu süpürgeyle karşılaştık. Aslında bir tanıdığımız kullanıyordu. Çekim gücünü biliyorduk. Ee, biz de kampanyada bulmuşken ve ihtiyacımız da varken almak istedik. Dyson bu kablolu bir süpürgesi. Modelin markasını e, yazarım. Detaylarını tam bilemiyorum. Ben de tamamen e, tanıdığımızın kullandığını ve çekim gücünün iyi olduğunu biliyorum. Kablolu bir süpürge almak istiyordum. Kablosuz almak istemedik. O yüzden hem biraz tesadüf oldu hem de istediğimiz bir modeldi. Bu süpürgeyi tercih ettik. Ee, online sipariş vermek isteyenler olur. Belki içerisinde ne olduğunu görmek istersiniz diye bu videoyu çekmek istedim açıkçası. Teknik özelliklerini daha farklı videolardan ya da sitesinden araştırabilirsiniz. Bu dövme aparatı olarak e, geçiyor bildiğim kadarıyla. E, kablosuz süpürgelerde de bu var. Küçük, elim kadar bir ürün. Devam edelim. E, bu sanırım e, parkeleri, parkeleri süpürmek için kullanılıyor. Gayet oynar başlı. Bunu da birazdan deneriz hepsini. Burada farklı aparatları var. Bakalım ne? Bu sanırım e, hani dik durması için sanırım demiyorum. Bakarız. Böyle bir aparatı var. Bu da yüz, e, köşeleri süpürmek için. E, bu günlük kullandığımız başlığı bu şekilde anlattı. Aslında biz bunu bir öncelikle Evkur'dan incelemiştik eşimle birlikte. E, ama e, Evkur'dan almadık. Online'da daha e, avantajlı oluyordu. Bu da, özür dilerim, bu günlük kullanım için olanı. Bu ne için olduğunu bilmiyorum. Okuyacağım, öğreneceğim. Peki ha, bu dövme aparatıysa bu ne? Bu da koltukları herhalde süpürmek için diye anlatmıştı. Öyle hatırlıyorum. Bu koltukları süpürmek için, küçük alanları süpürmek için sanırım. Bu dövme aparatı diye geçiyor. Halıları süpürüyoruz. Bu da günlük klasik kullanıldığımız başlığı diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi teknik özelliklerini incelemek isterseniz farklı videoları e, ya da sayfasından inceleyebilirsiniz. Bu tamamen kutunun içinden ne çıkıyor diye görmek isterseniz ben de video çekmek istedim. Zaten online bir alışveriş yaptığım zaman kutu açılımını genelde video çekerek yaparım. Herhangi bir arıza olduğu zaman, kutuda bir problem olduğu zaman e, elimizde delil olması için o bağlantı aparatıydı diye tahmin ediyorum. Onun dışında yine bir uç var burada. Sanki ben Evkur'da bu kadar aparat görmemiştim. Bir tane fazla gibi geliyor şu an bana ama Aslında Evkur'da da güzel bir e, kampanya vardı. Yine online'daki satış fiyatının aynısına kredi kartına altı taksite kadar yapabiliyordu. Bu ne böyle? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler yazsın. Bilmeyenler öğrensin. Ee, Evkur'da dediğim gibi yine kampanyası gayet güzeldi aslında. Evkur'dan da alınabilir. Ama online'da kredi kartına daha fazla taksit seçeneği ve vade farkı yoktu. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Öğreneceğiz. Gerçekten bilmiyorum. Sadece bir süpürgeye ihtiyacım vardı ve iyi çektiğini bildiğim bu süpürge vardı. Tesadüf eseri aldık. Bu da ana parçalarından biri diye tahmin ediyorum.
Anne çok üzüldüm ben. Anne bu kadar üzüldüm ben.
Birazdan bütünleşmiş halini video çekerim. Evet, bu ana parçası ama buna benzer bir şey daha olması lazım ya da içinden mi uzuyor, bir şeyler oluyor. Basmayın diyor. Buna diyor şunu diyor takın diyor. Evet, taktık bunu. He, bunu da diyecek. Buraya takın diyecek şimdi. Bekle. Paketlemesi gayet güzel. Bu ana süpürgemiz. Kablosunun beş metre olduğunu söyledi satış temsilcisi. Bu buraya girmiyor öncelikle, onu bir söyleyeyim. Burada ha, şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir girdi. Burasının uzamasını bekliyoruz tabii ki de. Ya da bir şeyler olacak. Ha, şuradan. Yok, ben bunu buraya taktım. Evet, uzadı. Buraya da diyor. Yani bunu da bakarız sonra. Şuna bakalım, bir inceleyelim. Daha rahat görmeniz için kutunun üzerine aldım. Ee, bu ana gövdesi bu şekilde çıkarılıyor. Toz torbasız, bunu biliyorum. Ee, bir kere bastığımda bu çıkıyor ve boşaltıyorum. Yıkamak istediğimde de burada bir tuşu var. Buna basıyorum. Bu parçası yıkanabiliyor. Tekrar takıyoruz. Önce bunu mu kapatıyorum? Güzel yani, yaklaşık iki karış. Zaten e, öncelikle mağazada inceleyip sonra online'da alabilirsiniz. Bu sanırım devrilmiyor. Yani devrilse bile tekrar e, toparlanıyor. Şuna bastığımda topladı. Çalıştıralım.
Baba, bana içine giydirsene bunu.
Evet. Zaten buradan genelde çekimi yüksek olur. Bir de şunu takalım bakalım.
Baba bırak. Baba artık gülmüyorum değil mi? Baba bırak. Artık gülmüyorum baba.
Şu aparatı deneyelim. Acaba arasına bir şey takacak mıyım? Yok. Tık. Kolaylıkla bu uzayıp kısalabiliyor. Ee, şimdi bir çalıştıralım. Wow. Çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Bu kadar beklemiyordum. Bir de şu küçük aparatı denemek istiyorum. Benim o dikkatimi çekti. Şu ne kadar etkili olabilir, ne olabilir bakalım. Aslında eşim arabayı süpürmek için kablosuz süpürge almak istedi ama ben bunların daha kullanışlı olduğunu, daha sorunsuz çalıştığını düşünüyorum. Bakalım tecrübe edineceğiz ama bu e, oynar bir baş değil. Acaba bu ikisinin arasında bir baş eklenecek mi bilmiyorum. Çok zorlamadan bir deneyeyim. Yok. Bu dönüyor değil mi? Görselde bu şekilde kullanılmış. Ben e, deneyeyim. Evet.
Daha yapmıyor yeter.
Buradaki dişleri sert. Anladığım kadarıyla böyle e, koltuk, halı gibi zeminleri sert bir şekilde hem dövüyor hem çekiyor. Parçalarını ben bu şekilde dizeyim. E, mutlaka ne işe yaradığını bilenleriniz vardır. Benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Birçok başlığı var. Biz fiyatını da on yedi bin liraya aldık. Küsuratı da var sanırım. on yedi bin lira. Bazı kartları taksit yapıyor. dokuzu taksit yaptı sanırım eşim. E, vade farksız. Ve şöyle, bu da düşmeyen, düşmüyor herhalde. Yani çekiyorsun. Tekrar kendini toparlıyor. Bir kere daha yapayım. Çok küçük bir alanı süpürmeme rağmen bilmiyorum gözüküyor mu ama tozları güzel topladı. Bayağı bir topladı. Videomu ilk açılış videosu olarak değerlendirebilirsiniz. Çok teknik anlamda bilgim yok. Sadece bu ürünü aldığınızda kutu açılımı bu şekilde olacaktır. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka kutu açılım videolarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada daha sonradan fark ettiğim bir özellikten bahsediyorum. Buradaki tuşla, e, vakum gücünü azaltabiliyorsunuz. Bu da kolaylık oluyor. Çünkü çok güçlü çektiği için halıya yapışıyor. Fakat bu tuşa bastığınızda havayı biraz kesiyor ve daha rahat süpürüyorsunuz. Ben, ben gerçekten çok beğendim. Almak isteyenler tereddütsüz alabilir. Gayet güzeldi. Sonrasında evi süpürdüm ve çok içime sindi.